Merhaba arkadaşlar.
Dem Baba'yı da tanımıyorum bu arada.
Dembaba, Dembaba, Dembaba.
Beşiktaşlı olunca.
Nerede yazıyor? Ha, Dembaba.
Oraya sansür at.
Şöyle döneceğim.
Birinin çantası şişti.
Tam ortada. Şey yap elden ele. Al bunu sonra Sena'ya ver. Alsana.
Poz ver.
Tellerim var. Dondurmanla uyumlu. Evet. Al.
Dondurmada biraz.
Güzel. Elif yüzünü göstermedim mal olduğu için şöyle ben göstereyim. Ya.
Eskiden sevmezdim, artık ketçaplı cips sevmeye başladım. Ben de. Hayır, çocukken çok seviyordum. Sonra bir ara çok soğudum. Çok kokuyor gibi geldi.
Benim için cips olması yeterli.
Ben ketçap da sevmiyordum. Artık ketçap da seviyorum.
Ben önceden mayonez sevmezdim.
Ben Ruffles sevmiyorum. Ay.
Hoş geldin kanka.
Bilmiyorum, sen bugün çok güzel olmuşsun amına koyayım.
Değil mi? Değil mi?
Fark ettiysen sürekli sana bakıyorum.
Fark ettim. Artık bakma.
Gözaltı kalemi mi sürdün?
Evet.
Çok yakışmış kanka.
Teşekkür ederim.
Aşırı hoş duruyor.
Ya. Ama dondurmamı yiyeceğim, bakmayın bana. Yalayacağım.
Neyse kanka, ben Ruffles sevmiyorum. Tırtıklıyor, canım acıtıyormuş gibi oluyor.
Oha.
<laughs>
Dümdüz olanı daha fazla seviyorum.
Lay's. Lay's de çok yağlı. Aşırı yağlı.
Evet.
Ben Lay'sçiyim. Ben de.
Ben Lay's'in yoğurt baharatlı mı ne ondan var, o çok güzel.
Onun bazen baharatı da kötü geliyor ya. Ama mesela kırmızısını hiç sevmiyorum.
Onun tadı değişti bence.
Evet cidden bak, eskiden yiyordum bu arada onu.
Efendim? O Lay's'in baharatlısının çakması bir tane kaşık cips var.
O çok güzel.
Evet, o da çok güzel. Onun çakması ama aynısı aslında.
Ne, ben hiç görmedim.
Bim'de.
Patito.
Hı hı.
Değil mi? Ha.
Potato potato.
Allah Allah, hiç görmedim kız.
Potato. Güzel o.
Benim terliğim olmadı. Oha, sen hala çekiyor mu?
Mal mısın? Bu hala çekiyormuş amına koyayım.
Oha.
<laughs> Bakayım 3 dakika olmuş. Hayır be, ben durdurdum hatırlıyorum.
Hayır, ben değmedim ki hiç. Dedim ekran niye hala açık? Yoksa çekiyor mu? Gerçekten çekiyormuş.
İnadına çekiyor. Yalnız reklam buralar biraz.
Sena gözük. Ha.
Evet, reklam olur. Hashtag reklam.
Gözüküyor mu?
Hı?
Gözüküyor.
Reklam. Bize bunlar için para verilmedi. Bunlar reklam.
Ama verilecek.
Influencer olacağız biz de.
Tekle.
Böyle aga.
Tekle. Tam durdurayım artık.
Bir şey götüreyim.
Arkadaşlar. SLM CNM'ler.
Irmak şunları hemen topla.
Bugün çiğ köfte yapıyoruz.
Bunu sana ayırdım.
Ben yemiyorum. Gerçekten sen bir çiğ köfte için hem Sinan'ın kalbini kırdın hem benim kalbimi kırdın. Lanet gelsin çiğ köftene. Tamam mı? Lanet gelsin senin çiğ köftene.
O kadar video atmadıktan sonra bari bunu atalım dedik.
Açayım mı şarkı? Yok şu an.
Adalar açacağız ama. Valla.
Adalara mı arkadaşlar?
Adalara gideceğiz ya.
Vallahi açacağız.
Korkuyorum.
Eylül'de açacağız.
Çıkmadı mı?
Gidersin.
Çıkmadı. Geçirmez zaten o. Nasıl geçirsin? Onun göt kadar şeyi var.
Tamam mı?
Bu şişti mi acaba? Oldu oldu. Bu şişmiş bu arada.
Gitme hey!
Şey alalım mı bir? Şey, mikserin içine mi alacağız bunu? Mikserin içine. Bunu da buzlayamayız değil mi? Bunu da buzlayamayız değil mi? Buzlarız şeyini bozar mı ne bileyim. Mikser dökmeyeceğiz mi kanka? Hayır, yoğurmayacağız mı direkt?
Hayır,
Yoğururken buz dökmeyeceğiz mi?
Hayır. Onu sormuyorum. Etkinlik yapalım kanka. Hazır olmasını biz de biliyoruz kanka. Neredesiniz? Yoksunuz amına koyayım. Alalım mı kanka?
Oğlum çok yapamazsın. Elini şey yapar az.
Ziyon.
Sadece isot mu lazım diyor.
Ha?
Sadece isot mu lazım?
Aradık ya anasını satayım ya.
Isot.
Ve yeşil Doritos dedik.
Ve yeşil Doritos.
Kanka bir de yanlarında eldiven varmış. Emin olsunlar yoksa alsınlar.
Eldiven Gökçe'de var ya.
Bir çift getirmesin kanka.
Ben bunu kaçta aradım ben bu Gökçe'yi?
İki tane dedi bana. İki tane, iki çift mi?
Yoğuran kişi yok.
Hadi kanks biraz hızlı.
Ben yoğururum, çok severim yoğurmayı. Ben de yoğururum ama eldiven. Gelsin eldiven yeter ya.
Eldiven gelsin ben de yoğuracağım.
Ben de.
Benim kol kası şaka mı?
Sık bakayım.
Oradan gözüküyor mu kamera?
Ama elim bunda ya. Wow. Adam öldürür ha. Arkadaşlar Irmak elini rendeledi.
Aynı. Nasıl kanka?
Bakamıyorum. Elini rendeledi. Bu yolda ölenler oldu.
Tuğçe kandan bayıldığı için bakamıyor.
Ah, kızlar! Ne oldu? Ne oldu ya?
Kız bağırıyor ayol.
Aa, bir şey oldu ya.
Bir anda şey yapar bir
Sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.
Dur ne kadar koyuyorduk.
Kanka onlar da çok büyük.
Evet kanka.
Rondodan onlar çok mu büyük?
Yok lan bak bitti ama kalmadı hiçbir şey.
Bir şey olmaz arkadaş. Ya benim yaptığım işi beğenmiyorlar.
Tarifi açayım mı? Tarifi açayım mı?
Benim yaptığım işi beğenmiyorlar.
Ne kadar zeytinyağı?
Ay Tuğçe'nin kafasından
Evet,
Ay gözüm yandı lan. Sudan sonra yağ katıyor. Şimdi bir bardak. Tamam, bir bardak yağ katalım. İki bardak katalım. Tamam, iki bardak. Zeytinyağı alabilir miyiz? Evet, tamam, ne olacak? Yani tariflerde zeytinyağı koyuyorlar. Şimdi bir tane yarım çok yağlı olmasın. Evet. Tamam, çok burada olmasın. Hadi biraz daha. Bir tane de göz hakkı koy. Şu biraz kalsın. Ama biraz ağır. Tamam, ben yok. Çok olursa yine ekleriz.
Evet, kanka salça bir yemek kaşığı demiş.
İki yemek kaşığı. Salça geri koymuş.
Yok. Orada olması lazım.
Amerikanlar, Eskimolar, Turkish Cowboylar.
Mıydı?
Evet, 2 yemek kaşığı.
Koy.
Bir tane daha.
Kanka bu ne kokuyor ya?
Oğlum yeter ama.
Sarımsak kokmuş. Ben de diyorum. Bence 3 ya. Çok ekşi olmuş.
Yok be, limon yok. Dökün iyice.
Dök dök.
Hepsini dök hatta.
Acı yememiş.
Ya oğlum karabiberin ölçüsü ne? Göz kararı.
Kanka çok koymasak olur mu? Acı olmasın da.
Tamam tamam.
<laughs> Kanka.
Oğlum 2 yemek kaşığı diyorsunuz, 2 yemek kaşığı attık. Normalde bizim 4 atmamız lazım.
Tamam.
Allah Allah.
Tamam, isotu bekleyelim. Başka bir şey kalmadı çünkü.
İsot yarın sabaha gelir.
Tuz kanka.
Burada.
Salça tuzlu mu? Ona göre çok tuz atmayalım.
Hayır, salça tuzlu değildir.
Değil midir?
İnce bulgur, kaynar su, isot.
Tamam. Tamam.
Ay isot ha.
Gelecek. Gel, isot gelecek.
Pul biber, salça, karabiber, tuz, yarım limon,
Tamam. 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 Tamam.
Limon tuzu var mı?
nar ekşisi, soğan, sarımsak.
Tamam. Tamam.
Limon tuzu var mı?
Yani dur bakayım.
Aa. Ekşilik katıyor yoksa. Var,
Bayağı katıyor.
Şey, kolonya
var, var.
O çok
var.
Vegan yok. Aa geldi on. Aç aç.
Şerefsiz lafının üstüne gelirmiş.
Ay, aa. Çok açık.
Bağırdım kanka, manyak mısınız siz? Bir tane teyze geldi.
Kanka ben kapıda resmen bu ne?
Ben. Ama tuzu sıfır.
Tamam.
Yeme. Dur dur dur. Çekirdek mi?
Biz de bakalım mı?
Hayır.
O bakmayalım mı kanka?
Bak bak şuraya sıçramış.
Bir şey diyeceğim, bu biraz yağlı mı oldu kanka?
Bir şey olmaz, ye ye.
Hayır hayır, bir şey olmaz.
Ya
Neyle nötrleyebiliriz bunu?
gidişi kolay olur, ye ye.
Benim yüzüm gözükecek. Emoji koyarsınız kafama.
Nasıl bir gidişim kanka?
Harbi çok yağlı oldu.
Evet baksana.
Hayır hayır, bir şey olmaz. Çiğ köfte dediğim böyle olur.
Arkadaşlar şöyle tuttuğun zaman
Kanka bunun kapağını nasıl açacağım? Ha şöyle.
mis gibi yeriz amına koyayım. Tuz bunu nötrler.
Aa böcek! Böcek! Hepsini bir yere toparlan.
Ya da tuz daha mı çok sulandırır?
Hayır be. Tuz nötrler, tuz çeker.
Tamam işte.
Kanka, o kadar tuz yok ki bayağı atıyorum.
At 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 at. At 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 at.
Şöyle bir üstten alsak ona da mı atacağız?
Tamam tamam.
Elim tuzlandı kanka, şu al.
<laughs> Tuğçe.
Yavaş.
Bir dakika.
Yok var. Yok var.
Evet kanka. Bir şey olmaz. Hiçbir şey. Daha fazla bulgur yanı daha fazla. Bulgur var mı?
Katsak şey olur mu?
Allah kat.
Hayır, belki bulgur şişerse bulgur şey olur.
Yok daha şişmez ki.
Şey, sportif
Belki Bunlar olan siniri buradan çıkarıyorum gerizekalılar.
Çok iyi.
Gerizekalı.
Buldum.
Ben teşekkür ediyorum canım benim.
Aşkım.
Ben onları içemeyeceğim.
Ben bir yere bir dakika elinizi çekin, bir yere çekin hepsini.
Çeşme suyu mu doldurdun? Şey çukur çukur mu?
Ne kadar tamam.
Tam yeter.
Kanka onu boş ver. O çok uzun sürer zaten.
Ya ama sen bir yavaş olur musun?
Bizi bir dinleyin.
Ben mi yapıyorum?
Sen değdiriyorsun.
Ses be. Benim de kolum değil bu.
Kanka bana bu kadar git.
Sakin ol ve bir şey diyoruz. Kanka tam çıkıyoruz tamam mı?
Rengi çok güzel oldu.
Önümüzde kaza oldu.
Evet kanka.
Motor kazası. Taksi motora çarptı.
Kanka.
Anlatamam size.
Sizi alakadar etmiyor.
Nasıl bizi alakadar etmiyor?
Kanka ne demek alakadar bizi alakadar etmiyor.
Ya. Sarımsağı çok koymadınız değil mi?
Anladın mı?
Hayatımda yediğim en iyi çiğ köfte.
Oha çok güzel olmuş lan.
Çok iyi olmuş. Çok iyi olmuş.
Gerizekalılar.
Çok iyi, çok iyi.
Biraz yağlı kanka.
Hiç batmıyor bence.
Osuruk ortaya verdiler gibi.
Batmıyor. O kadar iyi ki ayranla çok iyi
Evet.
Şey atsana.
gidecek.
Bence biraz acı atalım kanka. Bunda hiç acı yok
Marul
Gel biraz daha
ya.
Bu kanka acı
atayım hacı.
Bence acı.
bu arada.
Acı kaldı. Bu nasıl bir ortam?
Acı kanka ama ya.
Kanka. İşte marul almış mıydınız?
Var. Dur bir araya toplayın.
Kanka.
Tamam.
Yağını çeksin.
Urfalıyım.
Tuğçe yavaş.
<laughs> Küçük küçük sesleniyor.
Yavaşım yavaş.
Bugünü bekliyor.
Evet ya çok. Gerçekten. Hadi karıştır.
Hayır dur.
Neyi bekliyoruz ama?
Kanka
Oldu ya
Biraz daha.
biraz daha çekse miydi?
bu. Çok sulu. Biraz çeksin.
Evet.
Ya diğeriyle karıştırınca kendine gelir. Bu kız çok komik arkadaşlar.
Aradaki çok farkı var.
Hemen götüreceğim.
Ha, vlog çekiyorsunuz değil mi?
Evet. Mezelden Urfalıyım.
Yavaş. Tamam.
Mezelden.
Beni çekme.
Yüzünü blurlayalım çocuğun.
Bu Tuğçe'nin hırs.
Şey burada.
Çok atma.
Oh.
Atıldı mı diyecek şimdi.
Isot.
Ana.
Isot.
Kanka çok acı olmasın ya.
O zaman. Bak.
Hiç acı değil.
Kanka.
Hiç acı değil. <laughs> Dökülmüyor ki bu da.
Ben yiyemiyorum arkadaşlar.
Ağzı kapanmış.
Tuzu hallettik ama.
Kanka eline dök önce. Eline dök önce.
Dur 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 dur. Sakın karıştırma.
Bence çok iyi bu arada. Ya şu kadar isot aldılar ya.
Dur.
Aşkım bak.
Aynen. Tuz sorunu hallettik bence.
Aç şunu aç.
Her şey bir şekilde çok kolay.
Gerçekten ya.
<laughs>
Benim sakin
Benim telefonum nerede?
Ne bileyim.
olsanız ya, hiçbir sorun yok.
Telefonum nerede?
Her şeyimizi çok koyup nötrlemeyeceğim.
Şimdi biraz daha doldur.
Ama var ya nötrledik.
Evet, çok güzel oldu.
Nötrledik.
Dur kanka, tam altına koymuş.
Gerçekten nötrledik.
Ve kanki isot o kadar acı değil ki.
Ben acılı severim valla.
Ben de acı. Bir şey söyleyeceğim. Bir kısmını ayıralım, çok acılı yapalım.
Yerken pul biber at.
Şimdi tamam. Harika. Çok acı da değil.
Bakın vallahi bu sefer kıvamı oldu.
Tuzu da çok iyi. Tuzu da çok iyi bu arada.
Hadi yiyelim, çok acıktım.
Bence de olur.
Azıcık daha şey yapın, ben de marulları koyayım.
Tuğçe düşüyor düşüyor, şurayı al.
Bunu kim editleyecek?
Woohoo!
Ha? Bunu kim editleyecek?
Ben editlerim.
Tamam, sanatçımız. Zaten çok da editleyecek bir şey yok.
Aynen.
Her şey aynı anda gerçekleşiyor. Çok güzel oldu.
Yörük kızı.
<laughs> Oğlum YouTube'a koyulacak. Götünü çekme.
<laughs>
Kanka 5 kelimemizden 5'i
Onun
Irmak biplersin sana zahmet.
Bu özel video bence kanala. Bence de kanka.
Sonra ünlü olunca arkamızda böyle bir ayak izi bırakmayalım.
Ayak izi.
5 cümleden biri küfür olan.
Dijital ayak izi. Çok önemli.
Ben çok ağzım sulanıyor şu an, yemek istiyorum.
Ben de kanka ya. Hadi.
Ben yaparken doydum zaten bunu.
Hadi. Yeter.
İyi de biraz soğumayacak mı?
Ne soğuması, soğuk zaten.
Kanka terledi bile yani. Tekrar terledi.
Ben az önce yediğimde sıcaktı.
O Tuğçe'nin elinden kaynaklı kanka. Böyle.
Bu kız çok biliyor kanki.
Bu büyük hoca ya.
Şu an çok güzel bu arada.
Herkesten farklı düşünür ya.
Az önce tuzluydu, şu an değil.
Az önce tuz olduğu için şey attık işte.
Kanka bak böyle koyarım artık yeter.
Hadi anne.
Artık. Abi bize bir çiğ köfte.
Dur ben de yumak yapacağım.
Hadi.
I'm the motherfucking boss, big kill, Rolls Royce, big man, flip money, Jeff Red Top Boys. Brr, brr.
Ziggy ziggy zig zavar.
Okey şaldi go Bali. Burnum sağda Bengali. Çetenlerde lan hani. Puta, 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 puta,
Sen çekiyorum.
Ağzıma niye sokuyorsun? Elif Naz kafanı çıkar.
Arkadaşlar. Ne olsun? Ay bu çok kötü.
Dur.
Aşağıda da var.
Dur bir dakika, yavaş yavaş gidelim.
Arkadaşlar bakın biz neredeyiz?
Bence bu şeker.
<laughs> Çantamı attım.
Bu olabilir, bu güzel. Kanka bir sürü seçeneğimiz var. Teker teker seçmiyoruz mu?
Bakıyorum.
Aa bu da tatlıymış.
Yok ya.
Deniz kızılı kanka.
Papatya.
Yok, çirkin papatya ama.
Fuck you.
Bu. Kedi olsun, kedi olsun.
Kedi olsun, tamam kedi olsun. Bir tanesi kedi olsun.
Hayır, bir tanesi kedi olsun yok.
Bir tanesi değil, hepsi.
Bu.
Aa. O zaman şu kalp.
Hayır bu değil.
Aa kalp değilmiş lan.
Kalp. Merhaba.
Ben ilk başta benim açtığım güzeldi.
O ne ki?
Biz ana baba 4 kişi şuraya sığdık.
Biz seçene kadar.
Bu da benim
Dur en altlara bakalım.
Dur dur.
kucağımda.
Belki çok güzel seçenekler var.
İn in in.
Ananın ama hadi. Altıma sıçacağım, 2 saattir çekmeye çalışıyoruz.
Hadi tamam hadi.
Hadi bir daha.
Şimdi şu an şeydeyiz. Evet, pazardayız. Aa burada da o alttan var. Her yerde var kız. Aa keten mi bu? Bir dakika tutar mısın? Şu keten var.
Ne keten mi?
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Elim titriyor. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Boşuna geldik. Boşuna gel. Hayal kırıklığı.
Çekim yapmak yasaktır diyecekler, korkuyorum.
Kızlar. Pazarda çekmeyi unuttuk arkadaşlar.
Ben Enes Batur. Ben Enes Batur.
Özür dileriz.
Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Hiçbir an bilmiyorum bunları.
Evet biz çıktık çoktan. Hayır.
Ne pastası lan?
Doğum günümü bekle. Aa dur bakayım, şurada şurup var.
Kaç gün kaldı söyle. Doğum gününe kaç gün kaldı?
Şuruplarını 14.
Ne şurubu? Ya bunun kızın kamerası niye dönmüyor ya? Ah şöyle çek.
Hayır.
Biz pazarımızı yaptık bakın. Hiç güzel tişört yoktu. Elif Naz pantolon aldı. Başka hiçbir şey almadı.
Hiçbir şey almadım.
Benim de sütyenim gözüküyor lan. Neyse arkadaşlar. Hiç güzel tişört yoktu maalesef.
Pembe. Bu ne? Aramızdaki en zenginliği gelsin şuraya.
I'm sexy and I know it.
Nil nerede?
Lokantaya bakmaya gitti.
Acaba bir şey söyleyeyim mi? Dördümüz beraber 600 lira verip bir tane tabağa bir sürü şey dolduruyor. Kabul etmez mi?
Asla etmez.
Git oraya, ben seni çekeceğim.
Ya hadi.
Kanka ben çekeceğim sizi. Siz gidin. Bunlar ne kadar... Bakın arkadaş olduğum insanlara bak ya. Pardon, küfür etmiyorduk. Unuttum. Bu kanalda küfür yoktu. Saçma sapan insanlarla arkadaşım ya. Anlamıyorum. Arkadaş arıyorum. Bunlar ciddi. Sevgidir Yalova çıkıyor mal. Neyse kanka, Yalova kalp çekelim var. <laughs> Nile bak.
Video mu çekiyor? Tamam, çok sıcak. Çekmiyormuşum. Salaklar bowl için kavga ediyorlar. Neymiş? Şey yapacakmış. Gözleme yemeyecekmişiz şurada.
Sabahın körü dedi. Abi İzmir'de gidince sabahın körü tavuk dünyası yiyorduk. Ne güzel şimdi körili tavuk yiyeceğiz.
Ama o gün bir kez gittiğimiz için oldu.
Var bir sürü şey var.
Ve yemedi de.
Merkeze gidelim.
Irmak yemedi de.
Ya biz şeyde yemek istedik, Barış Manço'da. <laughs> Barış Manço ismi.
İçinden ne çıkacağı belli değil.
Aslında ya tamam öf, abart ya kanka, abart yani.
500 lira vereceksen git Freedom Back'te makarna ye, bir şey ye.
Sonra kanka.
Bağırmıyorum, ben sizi duymuyorum şu an.
Neyse kanka, Barış Manço'da yiyecektik.
Neyse.
Salıncakları vardı. Sallana sallana yiyecektik yani.
Yalova'da çok güzel tavuk pilavcı var bir tane. Bilen bilir yani. Körili pilav yapıyor. Körili tavuk yapıyor. Oraya düşündüm, çok güzel çünkü ben her yere Yalova'ya geldiğimde yerim. Bir şey burada kafama kuş sıçmıştı bu arada.
Travmalar tetiklendi.
Her neyse, bana diyorlar Allah'ın boklu yerinde 500 lira serpme kahvaltıya vereceklermiş.
Düz çekme.
Gözleme 100 lira.
Yemek yamağa geldik.
Kanka çok kötü ya.
Göstersene. Bakın biz ne çektik.
Çok kötü ama. İyi ki sansürledim.
Burada. Bizi zorla bowlcuya getirdi.
Ben kazandım. Elif Naz yemiyor, parası yok. Çok güzel. Fiyatlar çok uygun, gelin.
Arkadaşlar aldık. Aşkım tavuğunu verdim sadece. Yine yemiyor bu da. Bir bok yemiyor zaten. Bir bok yediği yok.
Nil şu an Ankara'da düğün var. Ona elbise bakıyor. Bu da burada. Gökçe de şurada bir yerlerde.
Efendim.
Ben bakmıyorum çünkü kanki ben çok fuzuli para harcadığım için artık para harcayamıyorum.
Kanka ne olur bunun bedeni.
Çok güzel değil mi? Ha, bunu small'unu sormamız lazım.
Bir şey söyleyeceğim. Çok iyi bu arada.
Ne olur bunu small'unu.
Benim kadını burada yok.
Dur şu taraftan. Var burada.
Nerede? Yok kanka.
Tamam.
Şimdi Nil pantolon dışı her şey baktı. Pantolon bakmaya geldik biz buraya.
Evet. Ha, video çekiyorum desene. Bunu çok beğeniyordum. Bu büyük ihtimal olmayacak ama.
Niye, çok güzel olur. Alırsan boyundan biraz kısaltırsın.
Hayır. Kolları çok uzun bak.
Kan kollar da kısalır bence.
Baksana.
Oo. <laughs> Kollar da kısalır, kısalır, kısaltılır kollar.
Ya o Hadi yardım edin.
Ayaklar ters dönmüş.
Ne oldu aç?
Yelizciğim ben çıkıyorum. Allah'ım küçülmüyor da ya. Yardıma girdiler.
Seçtim en güzel elbiseyi, taradım havalı saçlarımı, yaptım hafifçe makyajımı, çok şık oldum. Ayağımda rugan ayakkabılar, bir yürüdüm titredi yollar, aşktır en güzel aksesuar.
Babalar dönüyor. Alışverişler yapıldı. Elbise buldum düğün için. Çok mesudum. Tipler fena kaydı yalnız. Çok sıcak, dehşet sıcak. Ah. Çok üzüldüm. Merak kırıklığıydı. Geçen hafta çok güzel şeyler vardı. Tişört şişirdi. Ben sanki görmüşüm gibi. Vlog mu çekiyor?
Evet.
Kendini mi çekiyor?
Seni.
Ha, kameram yok mu? Kamera kırılmış.